Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle elimde bebe yünü var, su yeşil tonlarında. Bir de hanımlar 2,5 milimlik bir tığım var. Sizlerle bugün çok güzel bebek yeleği, bebek battaniyesi, dilerseniz merserize iplerle yapacağınız yazlık bluzlar, dilerseniz Alize Angora ya da Nako tiftikli iplerle yapacağınız çok güzel çeyizlik yelek modeli paylaşacağım arkadaşlar. Tercih sizlerin, nasıl değerlendirmek isterseniz o şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu arada sesim biraz kötü, kusura bakmayın lütfen. Şöyle modelimi zincir üzerine kuracağım. Bakın şu şekilde sabitleme zincirimi yapıyorum ve çok sıkı olmayacak şekilde yapacağımız model boyutunda zincirimizi çekiyoruz arkadaşlar. Zincirlerimizi her zaman biraz fazla çekelim ki fazlalığını zaten keseriz. O yüzden fazla olmasına dikkat edin lütfen. Evet arkadaşlar. Bu arada zincirlerimi çekerken kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil ibresini aktif hale getirdiğinizde en son yüklediğim videolardan haberdar olmuş olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmezseniz beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Gerçekten beğenilerinizin ve yorumlarınıza çok ihtiyacımız var. Motive olmamız açısından, videolarımızın devamlılığı açısından, sizlerle her gün yeni modeller paylaşma açısından arkadaşlar. Gerçekten beğeniler ve yorumlar çok çok kıymetli. Şöyle bu kadar zincir benim için yeterli. Fazlalığını zaten keserim. Şöyle tığ üstü alıyorum ve geriye doğru sayıyorum. 1, 2, 3 tane atlayıp şöyle dördüncü zincirimin içerisine batıp şöyle bakın ikili bir trabzan yapıyorum. İpim yarıldığı için yeni baştan yapalım. Evet. Tığ üstümü aldım. Hemen bakın yandaki zincirin içerisine bir tane daha trabzan yapıyorum. Baştakiyle birlikte 3 oldu. Hemen yanına bir tane daha yapıyorum ve 4 oldu arkadaşlar. Şimdi burada tığ üstümü aldım. Zincir çekmiyorum ve sayıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirimin içerisine geldim ve şöyle buraya ikili bir trabzan yaptım. Tığ üstümü aldım. Aynı yere ikili bir trabzan daha yaptım. Tığ üstümü aldım. Aynı yere ikili bir trabzan daha yapıyorum.
Aynı yere arkadaşlar toplamda 6 tane ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle 5. ve son olarak 6. ikili trabzanımı yaptım. Bakın bu şekilde. Üzerine 1 2 tane zincir çektim, tığ üstüme aldım. Tabandan sayıyorum. 1 2 3. 3. zincirimin içerisine ikili bir trabzan yapıyorum. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum. Tığ üstüme aldım ve yine sayıyorum. 1 2 3. zincirimin içerisine ikili bir tane trabzan yapıyorum. Tığ üstüme aldım. Hemen yan tarafına bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Hemen bakın yan tarafına bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Toplamda 4 tane yan yana ikili trabzanım olacak burada. Bakın şöyle son dördüncüyü yaptım. Tığ üstü aldım, zincir çekmiyorum. 1 2 3 4. zincirimin içerisine tekrar ikili trabzan. Tığ üstü aldım. Aynı yere tekrar ikili trabzan. Yan yana aynı yere, aynı noktaya toplamda 6 tane ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle 5. ve son olarak 6. arkadaşlar. 2 tane zincir çekiyorum. Tığ üstü aldım. 1 2 3.'ünün içerisine ikili bir trabzan yapıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum ve 1 2 3.'ünün içerisine tekrar arkadaşlar ikili trabzan. Burada yine yan yana 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın şöyle 3 ve 4. Bu şekilde hanımlar iki motif üzerinden göstereceğim. Bakın zincirim fazla geldi. Şöyle hemen böyle biraz 4-5 tane ileriden bakın bu şekilde sıkıştırdığımızda artık düğüm oldu. Açılmaz. Evet. Şimdi 3 tane zincir çekip üst sıraya geçiş yapıyorum. Ve çevirdim. Tığ üstüme aldım. Kenardaki trabzanlarımızı aynı şekilde yapıyoruz. Şöyle 3. trabzanım ve 4. trabzan.
Evet arkadaşlar. Tığ üstümü alıyorum, zincir çekmiyorum. Bakın önümde iki tane kutu var. Bir değil ikinci. İkinci kutuya şöyle giriş yapıp buraya yine yan yana aynı yere 6 tane ikili trabzan yapıyorum. 3 4 şöyle bakın 5 ve 6. 2 tane zincir çekiyorum. Şöyle biraz sıkıştırıp aynı noktaya, bakın aynı yere ikili bir trabzan yapıyorum. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum. Tığ üstü aldım. Bakın şurada 4 tane olan trabzanım var. Hemen şöyle ilkinin tepesinden yine buraya 4 tane trabzanımı yapıyorum. Her trabzanın üzerine bir adet trabzan. Şöyle üçüncü ve dördüncü trabzanım. Aynı şekilde zincir çekmiyorum. Tığ üstü aldım. Bir değil ikinci kutunun şöyle içerisine 6 tane ikili trabzan. 2 3 4 5 ve 6. Eğer sizin eliniz sıkıysa arkadaşlar 2'de değil de 3'te çıkabilirsiniz. 2 tane zincir çektim, tığ üstümü aldım ve aynı noktanın içerisine ikili bir trabzan daha yapıyorum. Artı 2 tane daha zincir çekiyorum. Tığ üstümü aldım. Bakın kenardaki dörtlü olan trabzanlarıma geldim. Ve şöyle ilkinin üzerinden başlıyorum. Hepsinin üzerine birer tane ikili trabzan yapacağım. İkinciyi yaptım. Şöyle üçüncü ve son dördüncü. Tekrar 3 zincir, ters çeviriyorum modelimi ve hemen yine buraya 4 tane baştakiyle birlikte trabzan oluşturuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bakın yine tığ üstü aldım. Bakın 2 tane boşluk, ilk değil ikincisinin şöyle içerisine giriş yapıyorum ve buraya 6 tane olan trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle 3 4 5 ve 6. 2 tane zincir çektim. Tığ üstümü aldım. Aynı noktanın içerisine tekrar ikili bir trabzan yaptım. Tekrar 2 tane zincir çektim. Tığ üstümü alıp bakın şuradaki 4 tane olan trabzanlarıma geliyorum ve buradan devam ediyorum trabzanlarımı yapmaya. Hanımlar, modelim gayet kolay ve çok güzel görünen bir model. Yeni başlayan arkadaşlarımın da çok rahatlıkla anlayıp yapabileceği harika bir model olduğunu düşünüyorum. Bakın tekrar burada zincir çekmiyorum. Tığ üstü alıp ikinci boşluğun içerisine 6 tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle 3, 4, 5 ve 6. Tekrar 2 zincir, tığ üstü aldım. Aynı noktaya ikili bir trabzan yaptım. Tekrar 2 zincir çektim. Tığ üstü aldım ve bakın kenardaki trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle hemen 3. ve 4. trabzan. 3 tane zincir çekip üst sıraya geçiş yapıyoruz. Evet hanımlar, şöyle şimdi ben modelimi birkaç sıra daha büyüteceğim sizlere daha güzel göstermek adına ve hemen döneceğim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle ben modelimi biraz daha büyüttüm. Böyle çok güzel bir kibar bir model oldu. Dediğim gibi hem bebeklere hem de yetişkinlere yaş olarak hani hitap eden bir model. Hem de çok gerçekten kolay ve güzel görünen bir model oldu. Dilerseniz dediğim gibi bebek yelekleri, dilerseniz atkılar, dilerseniz merseriz iplerle yazlık bluzlar, yazlık yelekler yapabilirsiniz. Yani arkadaşlar gerçekten çok amaçlı bir örnek. Tiftikli alize tarzı iplerle de onlarla da birlikte hani çeyizlik yelekler yapabilirsiniz. Evet hanımlar, bugünlük benden bu kadar. Yapacak olan herkese kolay gelsin diliyorum. Kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil ibresini aktif hale getirdiğinizde en son yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Yorumlar kısmına küçük bir emoji, kalp, çiçek koyarsanız gerçekten beni çok memnun etmiş olursunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.